Merhabalar, ben Doktor Ela Kavlak, Çakmak Erdem Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Sizlere stres ekokardiyografi hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Stres ekokardiyografi nedir? Öncelikle stres testi nedir onu söylemek lazım. Stres testler bizim kardiyolojide kalp hızını arttıran testler olarak bilinir. Birkaç stres testimiz var. Efor testi bir stres testidir mesela. Miyokard perfüzyon sintigrafisi bir stres testtir ve son olarak stres ekokardiyografi de bir stres testtir. Kalp hızını çeşitli yöntemlerle arttırarak görüntülemeyi beraber yapma sistemidir stres ekokardiyografi. İki ayrı şekilde yapılır. Ya efor testi sonrasında egzersiz eko dediğimiz hastanın nabzı düşmeden tekrar ekokardiyografinin yapılmasıyla ya da bizim dobutamin dediğimiz nabzı artıran, kalp hızını arttıran ilacın damar yoluyla verilip kademe kademe hastanın kalp hızı artarken ekokardiyografi ile görüntülenmesiyle uygulanmaktadır. Stres ekokardiyografi hangi hastalıklarda kullanılır dediğimizde e, tabii her şeyden önce damar tıkanıklıkları, yani koroner kalp hastalıklarının tanısında çok önemli bir yere sahiptir. Normal efor testinin duyarlılığı yüzde yetmiş ise stres ekokardiyografinin duyarlılığı yüzde seksen beş civarındadır. Ve efor testi yapamayan hastalarda özellikle işte diz problemi olabilir, çok yaşlı hasta olabilir veya kalbi buna el vermeyebilir. Stres ekokardiyografiyi kullanıyoruz ama efor testinin yetersiz olduğu durumlarda da kullanıyoruz. Peki iskemik kalp hastalığı, koroner kalp hastalığı dışında kalp yetersizliğinde, kalp yetersizliğinin belli bir E, acaba hastanın anjiyodan fayda görüp görmemesine karar verme, kalbin belli bir rezervi var mı? Bu anjiyodan ve damar tıkanıklığının düzeltilmesinden hasta fayda görür mü? Ona karar vermede kullanıyoruz. Bazı kapak hastalıklarında ne kadar ileri olduğunu görmek için kullanıyoruz. Mesela aort darlığında gerekirse eğer darlığın seviyesine karar veremediysek aort darlığında çok kullanıyoruz. Bazı mitral kapak hastalıklarında çok kullanabiliyoruz. Stres ekokardiyografi nasıl uygulanır? Stres ekokardiyografi iki yöntem demiştik. Biri ilk önce bir istirahat ekokardiyografisinin normal ultrasonu yapılıyor hastanın. Ondan sonra kalp hızı bir şekilde arttırılıyor. Ya hastayı eforda yürüterek arttırıyoruz ve efor testindeki gibi beklemiyoruz. Kalp hızı düşmeden hemen tekrar ekokardiyografi odasına alıp diğer ikinci ekokardiyografisini çekiyoruz. Ya da daha sık kullandığımız hastayı uzanmasını sağlayıp yataktan hiçbir şekilde kaldırmadan istirahat ekosu ve ilaçla yavaş yavaş nabzını arttırarak kademe kademe ilaçla nabzı yükselirken duvar hareketlerinin nasıl, ne durumda olduğunu görmek için ilaçlı dobutaminli stres eko yapabiliyoruz. Bunların ikisi de kullanılabilir ama hastaya göre doktorun bunu seçmesi gerekir. Güvenli yöntemlerdir. Özellikle tabii kademe kademe gidildiği için açıkçası bence efor testinden daha güvenli olabiliyor. Çünkü hastanın şikayeti başlar başlamaz sonlandırabiliyoruz.
Ve efor testinin atladığı birçok hastayı bu şekilde yakalayıp anjiyoya verdiğimiz ve kurtardığımız oldu. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.